Merhaba, bu videoda Python kullanarak toplu e-mail nasıl gönderilir onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle tabii eğer bir Gmail adresiniz varsa günlük beş yüz maile kadar mail atabiliyorsunuz. Ancak toplu olarak bu mailleri alıcı hanesine yazdığınızda Gmail bu maili spam olarak işaretleyebilir. Eğer tek alıcılı şekilde bir mail gönderirseniz, yani beş yüz kişiye ayrı ayrı tek tek mailleri gönderirseniz bu kez mailin spam'e düşme olasılığı azalır. Ancak bu kez de tek tek alıcıların eklenerek mail gönderilmesi uzun zaman alacaktır. İşte bu durumda Python'da yazabileceğiniz birkaç satır kodla hızlı bir şekilde mailleri Python aracılığıyla atabilirsiniz. Bu videoda nasıl yapılacağını göstermeye çalışacağım. Öncelikle kullanacağımız paket yagmail paketi. Yagmail paketi Python'da Gmail üzerinden özellikle kolay bir şekilde mail göndermek için geliştirilmiş bir paket. Burada sadece Gmail hesabımızı ekledikten sonra kullanıcı adı ve şifre girdikten sonra hızlı bir şekilde mail gönderme işlemini yapabiliriz. Öncelikle yagmail paketini eğer sistemimizde yüklü değilse yüklememiz gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar pip install yagmail seçeneğiyle öncelikle paketi bilgisayarımıza yüklememiz gerekiyor. Eğer paket bilgisayarınızda yüklüyse paketi çağırarak mail gönderme işlemine başlayabiliriz. Mail göndereceğimiz adresi de arkadaşlar daha az güvenli uygulamalara izin verecek şekilde ayarlamamız gerekiyor. Bunun için de Gmail less Gmail less secure app diye bir Google araması gerçekleştiriyoruz. Apps diye ve karşımıza ilk çıkan adresten bu ayarlamayı yapıyoruz. Bakın Less Secure Apps'a girdiğimde yani daha az güvenli uygulamalara izin vermem gerekiyor. Benim mail adresim de şu anda açık olduğu için bir sorun olmayacak. Bunu demezsek yagmail Gmail hesabımıza bağlanamıyor. Şimdi bunu da dedikten sonra artık e, Gmail hesabımız yagmail'in bağlantısına hazır hale geldi. Ve şimdi kodlara geçebiliriz. Tabii öncelikle nasıl, nasıl ilerleyeceğimizi yazalım. İlk önce tabii yagmail'i çağırmamız lazım ilk önce. Yagmail import yagmail komutuyla. Ve daha sonra şöyle yazacak olursak ilk önce biz mail listesini oluşturacağız. Bu adımda mesela mail listesini oluşturalım. Daha sonra bizim e, yagmail ile ilgili bir takım ayarlamalar yapmamız lazım. Sunucuya bağlan diyelim mesela. Ve daha sonra mail metnini oluşturacağız.
Ve ardından mailimizi, e, mailimize bir konu belirleyeceğiz. Mail, maili kime göndereceğimizi belirleyeceğiz. Ve daha sonra maili gönderme işlemi kalacak geriye. Maili gönder diyeceğiz. Şimdi mail listesini oluşturmak için arkadaşlar ben şöyle bir text dosyası oluşturdum. Ve içerisine iki tane mail koydum. Aralarında da sadece enter işareti var ve aşağı satıra geçsin şeklinde bir sonraki mail. Siz burada dilerseniz daha fazla maili aşağıya, tabi aralarında herhangi bir iş, e, işaret olmadan sadece alt satıra geçsin şeklinde maillerinizi listeyebilirsiniz, listeleyebilirsiniz. Şimdi bu mailleri bur- burada almaya çalışacağız. Bunun için arkadaşlar biz e, bir text dosyası okuyacağız. Onun için de with open mail listesi, şöyle shift yapınca mailler nokta text dosyasını alacağız. Bunu read modunda açacağız. S F diyelim. F e, dosyası şeklinde açalım. Daha sonra mail listesi eşittir f nokta read, her bir satırı okuyacak. Her bir satırı bir yeni satır e, işaretiyle ayıracak, birbirinden ayıracak. Dolayısıyla mail listemiz de böyle oluşmuş olacak. Şimdi şunu çalıştıralım. Bunu aşağıya alıyorum. Bunu çalıştır diyorum. Şimdi mail listesini bir görüntüleyelim. Evet, gördüğünüz gibi iki adet mail var ve bu iki maile iki, iki adet maile ben mailleri göndereceğim. Tabi burada beş yüz adet diye düşünün ve tek seferde her bir mail adresine istediğim mail içeriğini göndermeye çalışacağım. Şimdi ikinci adımımızda sunucuya bağlan demiştik. Sunucuya bağlanmak için ilk önce yagmail'de bir S M T P oluşturmam lazım. Şöyle biraz aşağı indireyim. Diyelim ki yag eşittir yagmail nokta S M T P. Burada tek yapacağımız şey arkadaşlar mail adresini ve mail adresinin şifresini girmek olacak. Şimdilik xxx diye gireyim. Ve daha sonra herhangi bir şey girmeme gerek yok. Bu bu şekilde bağlanacak arkadaşlar. Ve aşağıya da diyelim ki mesela mail ad-, mail, maili oluşturduktan sonra mail server'ını oluşturduktan sonra mail metnini oluşturacağız. Diyelim ki mail metni eşittir. Şöyle üç tane çift tırnak yapınca arkadaşlar istediğimiz kadar satır ekleyebiliyoruz bir tekstin içerisine. Diyelim ki mesela merhaba, bu bir deneme mailidir.
İyi çalışmalar. Burada arkadaşlar bu araya koyduğumuz boşlukları, satırları, yeni satırları yagmail tanıyacak. Yani burada merhabadan sonra bir boşluk bırakıp bir satır boşluk bırakıp diğer satıra geçecek şeklinde böyle bir şey yapabiliriz. Daha sonra mailin konusunu belirleyeceğiz. Mail konusu diyelim. Buna da yine deneme mail diyelim. Mailimizi de oluşturduğumuza göre şimdi maili gönder seçeneğine geliyorum. Burada diyorum ki for mail in mail listesi. Yani her bir maile tek tek girecek. Yani şuradaki ilk önce birinci maili alacak. Daha sonra ikinci maili alacak ve mailleri göndermeye başlayacak. Tek satırla yapıyoruz arkadaşlar bu işi. Az önce oluşturduğumuz sunucu yag nokta send komutuyla şöyle açtığımda, tabii şunu şöyle aşağı doğru alayım. Burada, burada şimdi en azından şunu gösterecek diye aşağıya aldım. Bakın gördüğünüz gibi nereye göndereceğini soruyor. Konusunun ne olduğunu soruyor. Şimdi bunları tek tek gireceğiz. To eşittir mail, mail, mail'e gönderecek. Tekrar subject eşittir mail konusu. Contents eşittir mail metni. Arkadaşlar şurada attachments da var, C C, B C C de var. Bunları da girebiliriz. Attachments özellikle çok basit bir şekilde sadece hangi uzan-, uzantıdaysa ona göre bir ayarlama yapmamız gerekiyor. Diyelim ki bir, e, JPEG dosya, dosyası varsa sadece aynı klasördeysek JPEG dosyasının ismini yazıp sonra da nokta JPEG yazınca burada attachments yani ek olarak da maile gönderebiliriz. Mail ile gönderebiliriz. Şimdilik biz eksiz bir mail gönderelim. Ve bu kadar arkadaşlar. Şimdi sadece yag nokta close diyorum. Az önce açmış olduğum sunucuyu kapatmak için yag nokta close komutunu kullandım. Daha sonra şuraya gönderdiğim maillerin hangi mailler olduğunu görmek için bir ekrana yazdır komutu kullanıyorum. Mail adresine mail gönderilmiştir diyelim. Komutlarımızı çalıştıralım. Birinci mail adresine mail gönderilmiştir. İkinci mail adresine mail gönderilmiştir. Yani bizim bu mail metnine sahip, bu mail konusuna sahip mailimiz şu iki mail adresine gitti, e, diyoruz ve istersek şuradaki mail metnini H T M L olarak düzenleyebiliriz. Bununla ilgili de başka kaynaklardan yararlanabilirsiniz veya maile ek ekleyebiliriz. İşte JPEG dosyası ekleyebiliriz veya Word dosyası, P D F dosyası da ekleyebiliriz.
Bu e, temel yapı etrafında çeşitlendirmeler yapabiliriz. Şimdi bakalım mailimiz gelmiş mi? Şurada mailleri çalıştır dediğimde, evet, böyle gördüğünüz gibi nereden geldi? Kendimden geldi. Bu gönderenden geldi. Buraya geldi. Konusu belli ve içeriği de bu şekilde olan bir maili göndermiş olduk. Bu şekilde sizler de bir text dosyasından mailleri çekerek istediğiniz maili alıcılar tek tek olacak şekilde gönderebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.